Herkese merhaba. Bugün Nazi Almanyası serimizin ikinci bölümüyle hoş geldiniz. En son Lüksemburg ve Avusturya devletleri himayemiz altına almaya başarmıştık. Ayrıca maalesef ki Sovyetler Birliği ile ilişkilerimiz eksi elli sekizdi. Polonya, Fransa ve Birleşik Krallık'la yaptığımız diplomatik ilişkiler ile tabii ki Türkiye ile de oldukça güzel bir durumdaydık. Bir bunlarla beraber bir aks kuracağız. Ancak Fransa'nın Birleşik Krallık ilişkileri biraz kötü. Maalesef ki Birleşik Krallığı içimize alamayız. Evet. Şimdi ülkede enflasyon çıktı. Arkadaşlar bu arada ben yatırımlara para verirken, araştırma yatırım yaparken önceki videoda yanlışlıkla yatırımlara para vermişim. Bu yüzden ülke teknolojide ilerleyememiş. Bakalım sıralamada geriye gitmiş miyiz? Yok. Ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, yani soğan, sarımsak, ciğer, bağırsak bize yaklaşmış. Güzel bir fark atalım ona. Bu kadar yeter, paramız da gitti zaten. Toplam elimizde doksan beş binlik bir ordu var. Bunları toplayıp e, bir, bir, bir tane ülkeye dalan, dalmayacağız. Çekya savaşımızı ilan edelim. Ama ekonomileri kaçmış? kırk bir bin. Tamam, alırız. Hızlıca askerlerimizi Çekya'ya gönderelim. Aga Prag'ı nasıl kuşatacağız be? Güzel olacak. Oo. Ordular biraz fazla geldi. Siz bayağı bir çok olmaya başladınız. Ben Aga Prag'ı nasıl kuşatacağımızı gördünüz mü? <laughs> Aga Çekya'nın haline bak, başkenti de orada. <laughs> Sanki bu olay bana bir yerden tanıdık geldi ama. Kont <laughs> Bizans İstanbul, Bizans Osmanlı arası şey. Bizans Bizans'ın başkenti İstanbul Türkler tarafından çevrildi, çevre şeydi ya, hani çevriliydi. Bir yandan bir yandan Sakarya, bir yandan <laughs> Tekirdağ falan. Tamam, Çeklerin de gücü kalmadı zaten.
Acaba Çekya'nın tamamını mı alalım yoksa ee, şey alıp vasal bir devlet mi kuralım? Bu arada Çek'ten kalan askerleri şey yapacağız aga. Ee, askerleri Fransa sınırına yerleştireceğiz. Aslında kalan askerlerle beraber bir şey seferi gerçekleştirebiliriz. Benelux seferi, aynen. Güzel olur bizim için. Hemen asimilasyon işlemlerimizi başlatalım. Bu arada Avusturya'da tamam asimilasyon işlemleri tamamlanmış. Çok güzel bir durum. Hızlıca asimilasyonlarımızı başlatalım ki isyan çıkmasın. Bu arada Lüksemburg'da da asimilasyon işlemlerimizi başlatmayı unutmuşuz arkadaşlar. Onları da başlatmışız. Çok güzel oldu. Evet, tüm asimilasyonları başlattık herhalde. Hemen ordularımızı Çekoslovakya'nın eski, eski Çekoslovakya'nın başkenti Prag'a çekelim. Sovyetler sınır yapmayı hiç istemiyorum. Türkiye'nin Sovyetlerle iyi bir ilişki kurması gerekiyor. Fakat maalesef ilişkileri hiç iyi değil. Neden? Bilmiyorum. Britanya, Hindistan ve Birleşik Krallık arasında kesin bir savaş çıkacak. Neyse biz de bu asker, kalan askerleri Fransa sınırına yerleştirelim. Çok güzel olur. Şöyle, şöyle sekiz bin. Ama çok mu sekiz bin? Neyse kalanları da şuraya gönderelim. Şimdi Hollanda'yı mı alsak Belçika'yı mı? Hollanda'yı alalım. Hollanda kardeşimiz şeydir abi. <laughs> Bir tane Age of History oyun, bir tane Age of History videomu hatırlıyorum. Orada şey çok küçük diye, yani para az diye direkt şuraya tamamını fullleyip değil şöyle basıyordum ya. Neyse şu orduyu terhis edelim. Boşuna parayı harcatmayalım. Hollanda yirmi altı bin. Sömürgesi var ama maalesef, değil mi? Abi.
Bakayım ben bir arkadaşlar. Doğru. Surinam sömürgesi var. Neyse onu biz sadece Hollanda'nın anakarasını alacağız. Geri kalanını da e, ya Birleşik Krallığa ya da Fransa ya da Brezilya'ya veririz. Ya da onlar ticaret talep edip Hollanda'ya savaş etmelerini söyleriz. Neyse. Hemen şunlara gözetleme kuleleri yapalım ki Hollanda'nın beklenmedik askerlerine bakabilirim. Çok da bir orduları yokmuş. Bir dakika arkadaşlar. Evet, oyun ayarlarından bir yazı boyutunu on dokuza çektim. Yok, olmadı bu. Kanka hiç, hiçbir yazı okunmuyor ki. Ne yapıyorum ben ya? O para gitti, boşa gitti. Neyse ben şunu şey yapayım. Evet, devam ediyoruz. Bu bize yeter de artar. Vay. Sanırım Birleşik Krallığa ihanet eden bir ülke gördüm. Hemen Birleşik Krallığa desteğimiz tamdır moruk. Ama paramız da gitti ama olsun. Vay, bize söven bir ülke var. Çin Cumhuriyeti. O zaman şöyle yapacağız. Şu Komünist Çin nerede? Heh, burada. Ama bunun ekonomisi yokmuş lan. Çin Cumhuriyeti Asya'nın tek hakim olması gerekir. İlişki de geliştiremiyoruz. Doğru. Çin Cumhuriyeti sen... Ama bu değil. Çin Cumhuriyeti sen buna savaş ilan edeceksin. Çin, hem Çin coğrafyasına şey getireceğiz aga. Japonya'yı da geliştirelim. Sovyet Harbi'nde ki yapacak mıyız zaten böyle bir harp. Orada bize yardımcı olur Asya'da. Evet, savaş ilan edelim. Orada altı bin ordu mu gördüm ben? Oğlum, o kadar küçük ki devlet.
Harika. Bütün saldırılarımız başarılı oldu. Ama orada çok az ordu varmış. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam. Bay bay. Çıkarmalar geliyordur. Çıkarma atmayın gençler. Oo. En büyük ordumuzun olduğu yere çıkarma atmışlar. Siz hayatınızın hatasını yaptınız kanka. Amsterdam'daki saldırı başarısız olacaktır. Vay bakalım. Oo, gene vasıfsız bir yönetim bulduk arkadaşlar. Ama o da... Oğlum bu ne biçim vasıfsız bir yönetim? Oğlum en az gelişen toprağımıza o kadar ordu koymuşsunuz ki. Neyse biz şu adı, adıcıyı halledelim. Olsa bir çıkarma gelebilir başkentlerine. Arkadaşlar. Hemen şuraya, tamam. İnşallah gelmez çıkarma. Geldi bile. Geliyor. Amsterdam'a bir çıkarma geldi. İşte buna destek versin. Arkadaşlar. Harika. Evet. Oğlum niye oraya gidiyorsun? Evet arkadaşlar. Ee, niye Hollanda'nın adacığını dalamıyorum? Evet. Kardeşim üzdün ama. Bir de oradaki orduları hile yapmak yok. Aga. Geliyorum valla. Neyse, Hollanda'yı uzun uğraşlar sonucu. Doğru ya lan. Hı. Şimdi Brezilya ilişkileri artı on üç. Fransa'ya artı altmış dörde inmiş. Oo. Birleşik Krallık artı yirmi üç. O zaman Fransa'ya yapacağız ama ya da Birleşik Krallığı. Savaş ilan et ve Hollanda. Harika. Hadi. Oğlum sizin orada şeyiniz mi var? Benim şu an savaşta olduğum ülkeyi açıyorum.
Ama ver şurayı bana ya. Ver şuraları. Harika. Hollanda'nın ana karalarında himayemiz altına aldık. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.